Dostlar, herkese selamlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi videonun en başında ilk önce şu yapacağımız çekilişten bahsetmek istiyorum tekrar. Çünkü bu videoyla kanalımıza gelen, tanışan dostlarımız olmuş olabilir. Dostlar, ilerleyen zamanda sayımız, abone sayımız, dostlarımızın sayısı 5000 olduğunda abonelerimiz arasından yapacağımız çekilişte çıkan dostumuza bir kuzu hediyemiz olacak. Buna katılmak için de yorumlara sadece çekiliş yazmanız yeterli. Abone olup herhangi bir videonun altına çekiliş yazarsanız siz de bu çekilişe katılıp bir kuzu kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Şimdi dün akşam çobandan döndükten sonra yaklaşık 2 senedir yolunu gözlediğim sesi duydum. Sesi duydum diyorum. Hem yolunu gözledim hem sesi duydum diyorum. Biraz <laughs> enteresan bir cümle oldu. Yolunu gözlediğim kişinin sesini duydum dostlar. O da bakın kimmiş, görelim. Helvacı helva, şeker lokumu helva. Dostlar, dün Yenişehir'e gittik. Bugün de Yenişehirli kapımıza gelmiş bağırıyor.
Hiç aklıma gelmedi dün oraya gittiğimde. Gerçi bu adamın helvası farklı. Çok muhteşem bir helvası var. Kendisi yapıyormuş. 2 sene önce ilk geldiğimde tatmıştım. Tadı damağımda kaldı. O günden beri adamın yolunu gözler olduk. Çobandan döndüğüm gibi baktım megafondan bağırıyor. Şimdi hemen gidip bakalım helvalarına. Şeref abi, ben aradım seni biraz önce.
Sen mi aradın?
Helvacı beklesin diye.
He, ben de geri döndüm ama.
İşte o anda da telefon çekmediği için kapandı.
Tam 2 kilo.
Tamam.
Abi sen neredesin? Biz 2 senedir senin yolunu gözlüyoruz ya. Bir türlü denkleşemedik.
Buradayız günüm. Denk gelmez demek ki.
Video çekiyorum. Bir mahsuru var mı?
Ayıp ediyorsun abi.
Rica ederim. Ne demek?
Buyurun efendim.
Reklam yapalım biraz.
Dur o zaman ateşi harlatalım.
Ya, yardımcı olalım size görselde.
Fırındaki şeyi karıştıralım.
Şimdi bunları... Ah, kafayı vurduk. Şimdi bunları benim duyduğuma göre kendiniz yapıyormuşsunuz.
Aynen.
Ben 2 sene önce bunun tadına bir baktım.
O 2 kiloyu ver de 2 kilo haftada götürsün.
Tadı damağımda kaldı.
Tamam.
Afiyet şeker olsun Sayın abi.
Geçen gün Yenişehir'e gittiler, bulamadılar, geldiler.
He valla.
Ulan dedim bana telefon etseydin ya ben size şey yaparım. Aniden.
Demek çok beceriklilermiş.
Bu
Evet, çok beceriklilermiş yani.
Ürünlerimizde gıda koruyucusu yok.
Yeni gelsen yani helvacı Adem bulamaz.
Artı pancar şekeri kullanıyoruz. Lezzetin özü bu. Tazelik ve kalite.
Bana dedim telefon etseydin.
bir dükkan falan var mı abi şeyde?
Var tabii ki. Yani ürünlerimizin hepsinin
Başka bir şey var mı abi?
Var daha alacağım.
poşetlerimizin üzerinde
Ha, şöyle görüntüyü
O ne kadar?
görürsünüz.
alalım.
Bakın.
Yolu düşen mutlaka uğrasın.
Türk Gıda Kodeksine uygun
2 kilo ne kadar?
60 lira abi.
Tamam.
kaliteli üretim yapıyoruz.
Onu al.
Bursa Yenişehir'de. Tamam.
Kesinlikle.
Şimdi abi şu kırmızılı olan ne?
Yaz helvamız.
Yaz helvası ama kıştayız şimdi.
Allah bereket versin. Afiyet olsun.
Kıştayız. Bunlara tahin helvası biz. Gördüğünüz kürek helvası diğer adıyla tahin helvası.
Tamam. O da tahin helvasının fıstıklısı mı oluyor?
Doğradı. Tabii ki Antep fıstıklısı ve kakaolusu. Artı sultan sarması, Antep fıstıklı artı çikolatalı.
Sultan. Tamam. Bu şeydekiler ne?
Bana 2 kilo da deminkinden ver.
Helvacı Adem.
2 kilo tahin helvası.
Hemen
Köpük helvası varmış.
Saadettin. Çok çabuk yalnız bak, geç kaldı. Çok çabuk güzel kardeşim. Hemen.
Tahin var, pekmez var. Oh maşallah.
Sen kes, ben paketlerim.
Birer yapsan onları.
Olur, olur. Olur.
Çünkü ikiye böl.
İkiye bölüver onu. Ne gelirse, ne gelirse he.
yok, bir tartalım böyle bir önce.
Tamam, 65 lira. İkiye bölüver onu.
Tamam, ikiye böl.
Tamam. Böl orta.
Ayrı sat.
Böl ortadan.
Kilosu ne kadardı abi?
30 lira.
30.
30 lira kilo. Heh. Koy onu bir sar günü.
Ne kadar zamanda bir geliyordunuz buraya abi?
Ayda bir.
Ayda bir geliyor.
Ayda bir.
Ben tek başımayım, yarım kilo yeter o zaman herhalde bana.
Al al koy bir yere dursun, bir şey olmaz. Patronunu arasana. Şey.
Aradım, söyledim.
Ne dedi?
Dedim senin Yenişehirli helvacı bu mu dedim. Ha o dedi. Haberi var yani geldiğinden.
Al sen bunu da 65'in.
Buyur abi.
Abi ben yarım kilo kakaolu, yarım kilo sadesinden istiyorum.
Allah bereket versin. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Memnuniyetle.
Bir geldi zaten o da.
Tahin helvasını.
Ha evet.
Pazartesi dedikodu yaptık ya.
Hemen
Dedikodu yaptın, beni aramadın, bulamadın Yenişehir'de.
kasede de mevcut ürünlerimiz.
Bu mu?
He.
Bu becerikli mi Yenişehir'de
Yarımşar kilo mu onlar?
Yarımşar kilo.
bulamaya?
Tamam abi öyle de olur.
Aramadım zaten.
Abi.
Bilmediğim için
He.
Tamam.
Fazlası var, eksiği yok.
dedim. Ondan sonra İnegöl'e gitmiştim.
Eyvallah abi.
Giderken de aklıma geldi. Dönüşte de aklıma geldi.
Ne bileyim bizi al, ben böyle şeyde kağıdın içinden şey yaptık.
Ama kısmet olmadı. Şeyde.
Tazelik olarak aynı değil mi?
Aynı kazandan çıkan ürünler biliyorsunuz hastalık dolayısıyla
Yetti mi?
Tamam abicim. Şimdi
önlemlerimizi arttırıyoruz.
Sen de aldın mı? Recep'e söyleseydin.
tamam.
İyi. Recep de meraklı.
2 kilo aldım.
İyi.
Toplam
Videoyu kapatayım.
O da isteyebilir ama.
31,5 lira.
Tamamdır.
Buyurun efendim. Yeterli mi?
Hadi yavrum dur. Ya işten gidiyor.
Abi teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın, afiyet şeker olsun.
Hayırlı akşamlar. Dostlar bu şaka maka değil. Bu adamlar bu helvaları kendileri yapıyorlarmış. Yani 2 sene önceydi. Böyle ekmeksiz yenecek bir helva. Yani ben böyle yiyecek içecek şeyleri pek paylaşmayı sevmem ama yolunuz düşerse, bir şey yaparsanız o taraflara mutlaka tavsiye ederim. Çünkü böyle benim tatlı şeylerle pek aram yoktur. Çünkü böyle şeker beni inanılmaz yakar. Pancar şekeri değil de onun yerine tatlandırıcı kullanılmışsa eğer onu hemen dilimin ve boğazımın yanmasından hemen anlarım, yiyemem. Abinin söylediği gibi de bunlar pancar şekeri olarak, pancar şekeri kullanılarak yapılmış. Mutlaka tavsiye ederim. Yani bu videoda reklam içermiyor. Sadece tavsiye amaçlı. Zaten gördüğünüz evden koşturarak gittim yakalayayım diye. Tavsiye ederim. Eğer ulaşabilirseniz şimdiden afiyet olsun. Mübarek hava hala yaz gidiyor. Allah'ım ya Rabbim, bu işin sonu nereye varacak? İnşallah hayra varır. Geçen sene, evvelki sene kışın buradaydım. Bu zamanlarda kar yağışını görmüştük. İnşallah bir an önce de mevsim normallerinin gerektiği gibi yağmuru, karı görürüz.
Bak koştura koştura elma ağacının oraya gidiyorlar. Ya bu zamanda elma mı kaldı? Hala öğrenemediniz mi? Gidiyorsunuz geliyorsunuz yok. Yok. İlle de ziyaret edecekler.
Dostlar, 2020 takvim yılının son saatlerine geldik artık. Bu önümüzdeki takvim yılının hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini temenni ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.